Akşamın serinliği üşütüyor hafiften. Geçmiş zaman olur ki hatırlarsın yeniden. Yüzünde bir şaşkınlık, sesindeki titremen, keşke hikayedeki gerçekten kaçabilsen. Sabahların pusunda, gökyüzü sis içinde. Umut çiçeklerini kopardın sen elinle. Kaçma aşk ateşinden, sevdan seni yaksa da. Kalbinin ocağında küllenir bak zamanla. Bulut sardı gönlümü damlalar gözlerinde. Hafif bir tebessümle giriverdin kalbime. Söz vermiştin sen bana, yemin yemin üstüne. Kırma sakın gönlümü, gönül telim çok ince. Gün gelir de elinde kırık bir kalp kalırsa, sabır denen duyguyu unutursun bir anda. Türkülerde yankılanır küllenen aşklar var ya, kırılmasın hayaller gecenin sabahında. Bir kıvılcım düşerse parlayan gözlerine, kalbe ulaşır mı söz gönülden gelmeyince? Ok yaydan fırlar gibi söz ağızdan çıkarsa, yoksa yıkar geçer mi kalbin duvarını da? Mavi göğün altında parlayan yıldızlarla, gözlerin elveda der sessizce sedasızca. Revan olsam yollara, aşılmaz diyarlara, sonsuzluğun içinde dertler hep başka başka. Karanlık gecelerin sert esen derinliğinde, sardıkça kanıyor bak yaralar ince ince. Yürek dayanır mı ki bu aşkın ahvaline? Ah gurbette kalmanın kahrını çeke çeke.